Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Yeni bir modla karşınızdayım. Modun adı Portal. Portal Gun herhalde, bilmiyorum. Neyse ben Portal Gun yazarım videoya. Her neyse. Modun linkini yine altta vereceğim. Bu sefer modda ne yapıyoruz? Bu sefer modda ışınlanıyoruz. Nasıl ışınlanıyoruz? Onu göstereceğim şimdi. <coughs> Şimdi hemen bakalım nasıl ışınlanıyormuşuz. Yalnız benim mouse'da bir sıkıntı var hala. Yeni bir mouse almadım. Şu kaydırma tuşunun ortasına basınca çalışmıyor. Arada bir çalışıyor. Kafasına estiği zaman yani. Her zaman çalışmıyor. Her neyse. Oyun açıldı ve başladık. Şimdi o taraf kalabalık. Ama olsun. Ne yazıyoruz? Portal yazıyoruz. Altta ne yazacağımızı yazacağım. Evet, yazdık portal. Ve karşımıza TEC 9 geldi. O silah yani. Buraya tıklıyoruz. Ya da herhangi bir yere, yani illa buraya tıklayacağınız diye bir şey yok. Tıkladık. Keşke onu tuzağa düşürseydim. Bir de şuraya tıklıyoruz. Ama mouse'un orta tuşuyla tabii. Benimki bir çalışırsa. Çalışmak üzere. Çalışacak. Evet, çalıştı. Hatta şuna bir tuzak kuralım. Bunu buraya tıklayalım. Şimdi oraya düşsün. Ve buradan çıksın. Aynı zamanda bu sizin için de geçerli. Dur salak düşsün tuzağa. <laughs> Ben de düşeyim. Evet, ben de düştüm. Yani arada böyle bug'a girebiliyor. Aa, çıldırdı lan. Aa, kafayı yedi. Demek ki zamanında akrobasi okumuş. Allah Allah. Bu silahla normalde ateş de edebiliyorsunuz. Şu şekilde. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Bu size nerede yarar? Hani hilesiz oynayanlar için, ki hilesiz oynayan kaldığını sanmıyorum. Ben oynuyordum da. Her neyse. Şuraya bir tane koyarsınız. Sonra polisten kaçarken de yolunuzun üzerine koyarsınız. Sonra polisten kaçmış olursunuz yani. Saklanırsınız, bulamazsınız. İşte bu gibi şeyleri var. Her neyse, bugünlük size iyi günler diliyorum ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum.